Bijî jî bi xwe jî pir hez dikir. Helbestek Tirkî ye belkî lêborîna xwe em dixwazin dest pê kî. Hani derler ya kalemin dili vardır. Kalemin dili değil, kalemin acısı vardır. Kalemler yalnızca birkaçını yazar. Geriye kalanlar ne anlatılır ne de söylenilir. Yürekte söylenmesi imkansız bir sır, bir giz olur. Hep insanın yüreğinde saklı kalır. Çığ düşer Mezopotamya bahçesindeki gülün taç yapraklarına. Ülkem umut olur, sen ise papatya. Gorse beyazlara boyarcasına. Hasret bir türküdür çığ düşmüş dudaklarda. Ayrılık yakıcı bir sızı olur. Dicle'nin, Fırat'ın suladığı ülkenin topraklarında. Cehennemi andıran çatışmalardan sonra gelgitler yaşanır. Yaşam ile ölüm, sevgiyle nefret arasında. İşte o zaman anlarsın yanındaki yoldaşının değerini. Anlat diyorlar anlat, bilmem ki nasıl anlatsam. Güler yüzlü Ahmet'i, altın çocuk Sinan'ı, yiğit komutan Serxabun'u anlat diyorlar anlat, bilmem ki nasıl anlatsam seni. Kan, ter, barut kokusu karışmış duygularıma. Anlat diyorlar, bilmem ki nasıl anlatsam seni. Heyveronlu gecelerin şafak vaktinde havan toplarıyla vurulmuş 12 karanfili. Anlat diyorlar anlat, bilmem ki nasıl anlatsam seni. Bari sen yazık et çatır kaşlarımın arasına hapsolmuş mağdur firari düşlerimi. Sen yazıver bir tebessümde yanaklarımdan aşağı akan Munzur'u, Peri'yi, Dicle'yi sen yazıver bilsin ardılar. Yazsın tarihçi Herodot, yazsın ama abartmasın. Yazsın ki Türk engeline sevda için verdiğim savaşın bilinsin. Yazsın ki Troyalı Hektor'la akrabalığım, yazsın ki yiğit komutan Serxabun'la yaşadığım bilinsin.